Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Said, bugün ben Ters Adam.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Build Battle oynuyoruz. Guys, neredesin?
Efendim.
Bak, gör beni. Guys. Lan oğlum bana bak.
Efendim. Efendim.
Can, ben bu videoya kaç like istiyoruz?
Bu video ee, on like.
Lan ne onu?
<laughs> üç like.
beş like.
Hayır mı? Hayır mı? Ben iki beni kırıyor.
Kutsal sayımız beş like.
Ne oldu?
Ee, arkadaşlar şu an başlayalım.
Yani kırıyor.
Bir bakalım ne diyecek. O size kırabiliyor muyum? Şimdi ne yazıyor? Hadi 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 hadi. Hoppa. Polis.
Polisi. Polis mi?
Polis. Evet. Şöyle günlerden şu e, mavi. Koyu mavi, koyu mavi. E, gözlüklü olsun mu? Olsun. Donu siyah, tamam. Gene siyahı aldık. Şu an. Ee, şöyle bir şey yapalım. Ayak. Sonra baltamın normalde şeyde oluyor.
Yok da.
bir, iki, üç, dört. dört.
Gözleri de çok uzun diyor.
Arkada bir, iki, üç blok olsun. bir, iki. bir, iki, üç, dört.
Bu arada arkadaşlar ben sadece bakılıyor çünkü ben onun yanındayım.
Evet, yani ne demek hile çekecek. Hile yapacak.
Yok ben öyle yapmam. Bak istemiyor biri. Ama sen bastın.
Şimdi şurası kemer olsun. beş dakikamız var. Sonra yine çıkalım şöyle.
Ama beş dakikayı bile sayamıyorum.
Sonra şey. Şimdi şöyle, şöyle çıkacağız arkadaşlar.
Bir dakika.
Şimdi acaba sarılardan bir de onu şey mi yapsam? Yıldız yapayım sarıdan.
Ne oluyor lan onu?
Ha, sarı yıldız oluyor ya. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle sonra beyaz, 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 beyaz. Tam yıldızını yaptım. Şuraya si silah gibi bir şey mi yapsam? Tam gayet rahatız abi. Sonra şuradan şöyle.
Bu arada bende adam gözüküyor.
Tamam. Daha birazcık daha aşağıya indirsem tam olacak gibi. Ee, şöyle bakayım. Şurasını da şeyden yapalım.
Bakın yıldızı yapmakta, yıldızı mı yapmalıyız?
Şimdi kaç indik? Yo, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doğru mu şu an?
Oğlum hala simetri olmadı be.
Ama bir şey diyeceğim. Şöyle daha iyi oldu. Sanki çünkü silahı tutmuş gibi oldu. Ben böyle, böyle olmasından razıyım. Şikayetçi değilim. Sonra alttan şöyle şuradan şöyle.
Kanka.
Ee, benimkisi oluyor ya. Çok güzel hem de.
Ben kafasını yap.
Ee, ben de şu an kafasına geçtim. Kafa normalde hangi renkte oluyor ki?
Ya ben beyaz yapıyormuşum.
Hangisini alalım ki? Almak bunlar paralı. Şuraya kadar alabiliyoruz. Hani siyah gibi oluyor şey olabilir mi?
Ben Grey.
Nereden neyden yapayım ya? Neyse beyazdan yapacağım. Başka çarem yok ki.
Ben de beyaz yapıyorum.
Şöyle. Şurasına biraz fazla oldu. Tamam. Bir, iki, üç, bir, iki. Şurası. Şurada doldur. Şu an bu şeye benzedi. Slenderman. <laughs> Şimdi şöyle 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 şöyle. Sanki kas gibi oldu. Ay yok, hani şeylerin takli oluyor ya. Askerlerin. Bunu şurasına şöyle. Benzemiş gibi olmasına gerek yok.
<laughs> Kafaya bak ya. Çok küçük kafası.
Şunu şöyle yapsak. Yani sarı sarı koysam. Ne oldu? Bence süre yetecek ya.
Adam benim yanıma geldi. Baktı gitti.
Yok, şunu şuradan kaldırsak. Ay.
Ama ben kafayı çok kötü yaptım ki.
Hı hı. Şöyle yapsam. Şu an polise benzedi ya. Uy, benimkisi var ya çok iyi olmuş. Şurasını da şöyle bir şey yapsam.
Sarı sarı sarı.
Şu an arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Şimdi sesi söylemeyeyim. Sonra gaz gidip hemen yapar. Çerçeve. Anlamamıştır. Merak etmeyin. Arkadaşlar siz de yorumlara kimin kazandığını ya da yazabilirsin. Yazabilirsiniz. Şimdi şöyle.
Öyle yapmamışım.
Aa, bir şey diyeceğim. İki dakikadan az kaldı.
Sana da öyle yapıyorum.
Niye bağırıyorlar ki? Arkadaşlar iki dakikadan az kaldı. Haberiniz olsun. Bir dakika kaldı. Bir dakika. Çerçevesini yapalım arkadaşlar. Biraz bir kapıyı kapatabilir misin?
Ben?
Şöyle arkadaşlar şuradan da şöyle bir şey yapacağız. Çerçeve. Uy var ya.
Aga ben Aga ben yıldızı yıldız yapmamışım.
Fena fena.
H yapmış.
Tam bu arada son yirmi beş saniyemiz. Şimdi yapamadım, yapmamış oldum.
Eyvah.
Yapamamış oldum. Yani normalde şöyle normal. Şurada acaba bir kat daha yapsam yetişir mi? Yetişmeyecek. Yetişmez.
Aga benimki çok kötü. Benim çok kötü oldu ki. Elimi ya.
Ay ya hayır hayır.
El, el, el.
Bir blok. Hayır ya, bu kim? Bu kim lan?
Aga.
Bu ne? Çok kötü.
Namını bat, ben bat, bat, bat.
M. M. Ne?
Bat.
Sen misin? Senin yaptığın mı?
Yok. Yok. Benimki daha kötü.
Seninkisi daha mı kötü?
Aa bak kırıyorum senin onun ikisini.
Ha?
Bak.
Neyse oğlum. Aa bak bu güzel oldu. Ben buna iyi iyi veririm.
Ben pas verdim.
Ama çok güzel. Ama benimkisi daha güzel oldu gibi ya.
Good good.
Benimkisi sanki daha iyi oldu.
Benim çok kötü.
Dört yıldız. Hadi hadi geç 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 kardeşim.
Aga bak burada bir blok koyamadı.
Diğer oyuncunun puan vermesini bekliyorum. Al, iyi verdim ya. Great.
Oğlum, aa şu an anladım ben.
La adam dışarı.
Grafiği yapmamışım. Grafiği yapmamışım. Şu an graf normalde diyebiliyorum. Bu ne? Bu seninkisi mi?
Yok. Benimki en kötüsü.
He. Ben buna fena değil veririm. Aa bak şu an burasını anladım.
Ben ben ben.
Şurası sanki mermer veriyor. Mermer gidiyor gibi.
Da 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 da.
Mermer. Şunu bloğu elinden bırakabilir miyim? Aynen.
Ben aldım elime sarı blok.
Fena değil. Baksana çok iyi.
Bu arada üç kişi oynuyor.
Oğlum çok güzel.
Bak sarıya koydum. Sarı, sarı. Diyelim sen verin gidelim.
Gidelim gidelim gidelim. Ya bak kardeşim ayıp oluyor. Arkadaşlar sonunda geçtik.
Bu benim ya. Ben eli yavaş yaptım.
Ama
Hey de çok kötü bir
oğlum ne alaka sen şey yapmışsın lan. Hani hapishanede bulunan şey vardı ya suçlu.
<laughs> Evet, sushi da yapayım.
Sen suçlu yapmışsın. <laughs> Bak abin olduğum için sana iyi.
Sushi yapayım ben. Ben ben.
Bu da benim.
Ben perfect.
Nasıl?
Oğlum perfect dedim ya.
Oğlum ama şuraya bloğu yetiştiremedin.
Perfect lan. Nerede?
Şuradaki bak. Şurada.
Bu arada buradaki iki bu, bu blok ne?
Kolda.
Bu iki blok. Bu üç blok.
Şunlar mı şey bu silah normalde. Ama şey şeyden dolayı gözükmedi.
Oğlum perfect lan. Ben kaçıncıyım?
Şimdi tahmin benim. Bence tahmin benim.
Ay.
Tahmin ver Cüses benimkisi mi? İstiyorsan. Eğer sen mi? Şu an sen yedinci gözüküyorsun, ben de en son. Ama şuna bak ya. Gözüküyor. Bir de bu gözüküyor. Kaybettik lan. Kim birinci? Lan birinci kim? Lütfen ikinci oldum.
Ben beşinci oldum ya. Next game.
Aa, yok çıkış diyeceksin ya.
Ay ben çıkış yaptım. Eyvah.